Herkese merhabalar. Haftanın son iş günündeyiz. Hem bugünü hem de hafta sonu havanın nasıl olacağını konuşacağız. Aşırı sıcak alarmı var demiştik. Türkiye genelinde bütün bölgelerimizde aşırı sıcak alarmının görüldüğü iller mevcut ve giderek kuzey bölgelerimiz ısınmaya devam ediyor. Sıcaklık artışında kritik eşik 35 derece, 35 derece ve üzerini gösterdiğinde termometreler artık insan sağlığı için riskli anlamı taşıyor. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Türkiye'nin tamamında tedbirli olmak gerekiyor ama kuzey bölgeler aşırı sıcaklara çok da alışkın olmadığı için Marmara'da, Karadeniz'de, İç Anadolu bölgesinde sağlığı biraz daha olumsuz etkileyebilir. Çünkü yaz başından bu yana Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, hatta Doğu Anadolu'nun güneyindeki illerde 35 derece civarındaydı sıcaklık. Dolayısıyla kuzey bölgelerimiz şu anda 8-9 hatta bazı yerlerde 10 dereceye varan sıcaklık artışıyla karşı karşıya. Bu da tabii ki kuzeyde sağlığı daha olumsuz etkileyecektir. Hep söylüyoruz, bir kez daha tekrarlayalım. Öğlen güneşinden korunmak gerekiyor. Özellikle 10-16 saatleri aralığı kritik. Bu saatler içinde açık alanlarda güneş altında çok fazla vakit geçirmemek önemli. Planları sabaha ya da saat 15 sonrasına, 16 sonrasına almak gerekiyor. Mecbursanız dışarıya çıkmak zorundaysanız açık renkli pamuklu kıyafetler, şapka, açık renkli şapka, açık renkli şemsiye, güneş gözlüğü, güneş kremi kullanmayı unutmayın. Çok fazla güneşlenmemeye de özen gösterin böyle aşırı sıcak alarmının verildiği günlerde. İstanbul bugün 34 derece. İstanbul için de yüksek bir rakam. Neyse ki bağıl nem düşük. Bağıl nemin düşük olması hissedilen sıcaklığın da aşağı yukarı aynı rakamlarda olacak olması anlamına geliyor. Edirne, Kırklareli, Gümüşhane, Ankara ve Çorum çevresinde termometreler 35'i gösterecek. Aşırı sıcak alarmı anlamına geliyor. Bilecik, Karabük çevresinde, Iğdır'da 36'yı gösteriyor termometreler. Özellikle kuzey bölgeleri, kuzey illeri söylüyorum ki güneyde zaten hali hazırda termometreler yaz başından bu yana aşağı yukarı bu rakamlardaydı. Kuzey bölgelerdeki sıcaklık artışı belirgin ve bu ani değişikliğe kuzey bölgelerin adaptasyonu daha zor olduğundan kuzeye dikkat çekmek için kuzey bölgeleri söylüyorum, kuzey illeri söylüyorum. Bursa, Bartın, Çankırı, Tokat, Kırıkkale'de 37 olacak günün en sıcak saatlerinde. Balıkesir 38, Amasya 39 derece olacak. Zaten Güneydoğu'da 40 derece civarında, 42'ler 43'ler seviyesine de çıkacak yarın özellikle. Tabii yarın sıcaklık artışı devam edecek küçük küçük de olsa. Örnekse Bolu 35 dereceye çıkacak. Bolu genellikle bu rakamların çok çok altında ortalaması. Ankara 37 dereceye çıkacak. Sivas 36'ya çıkacak yarın. Çankırı, Kırıkkale, Kırşehir 38'e, Tunceli 40'a, Diyarbakır 42'ye, Batman 43'e kadar çıkacak.
Aman dikkat diyelim. Yarın İstanbul'da da bağıl nem yükseliyor. Bugün 34 derece ama bağıl nem düşük, 34 hissedilecek. Yarın termometreler 33'ü gösterecek ama bağıl nem %50'lerde. O yüzden hissedilecek olan rakam yarın İstanbul'da 37 derece olacak. Aman dikkat. Rüzgar kuvvetleniyor yarın. Rüzgarın rahatlatıcı etkisi olacaktır İstanbul için. Fakat yine de tedbirli olmak lazım. Güneşe çok fazla maruz kalmamalısınız. Pazar günü termometreler 30'u gösteriyor. Biraz daha inecek pazar günü sıcaklık. Bağıl nem %67'ye kadar çıkacak. Hissedilecek olan rakam 35 derece olacak. Yani termometreler 30'u gösterse de nem sebebiyle İstanbul'da yine bunaltıcı bir havayla karşı karşıya kalacağız. Pazar günü de Marmara'da ve Batı Karadeniz'de küçük küçük düşüşler başlayacak hava sıcaklığında. Fakat yurdun pek çok noktasında aşırı sıcak alarmı devam edecek. Pazartesi günü Marmara'da gök gürültülü sağanaklar başlayacak. Yine konvektif sistemler kısa süreli lokal ama belli noktaya şiddetli sağanakları getirme ihtimali olan sistemler bunlar. Takip edeceğiz. Değişiklik de olabilir. Ne kadar, nereye, ne kadar şiddetli geleceğinin detaylarını da sizlerle paylaşacağız ama şimdilik görünüm bu. Doğu Karadeniz'de de Gümüşhane, Artvin çevresinde de hafif sağanaklar görülecek. Diğer bölgeler yine güneşli. Güney bölgelerde yine aşırı sıcak alarmı devam edecek. Salı, çarşamba günü Karadeniz bölgesinde yine sağanak geçişleri devam ediyor olacak. Perşembe günü Marmara'da, Karadeniz'de tekrar sağanaklar görülecek gibi görünüyor. Şimdi böyle aşırı sıcakların ardından, sıcak hava dalgalarının ardından gelen sağanakların şiddetli olma ihtimali olduğunu daha önce de konuşmuştuk. Tekrarlamış olalım. Önümüzdeki haftada bu şiddetli sağanaklara dikkat edeceğiz. Şiddetli nerede, ne kadar, hangi noktada ne kadar şiddetli, hangi noktada sel, taşkın, su baskını, dolu yıldırım gibi riskleri beraberinde getireceğinin detaylarını önümüzdeki haftada konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik görünüm detaylar bu yönde. Hafta sonu planlarını dolayısıyla aşırı sıcak alarmına göre ayarlamamız gerekiyor. Merak ettiklerinizi, sorularınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu şimdilik sonlandırıyoruz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.